Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Süleyman, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Tabii ki kanalımızın veda ihtarı olan e, serilerimizden biri olan boss mücadelelerinde yine müthiş bir taktikle geliyoruz. Bu kez diğer videolardan farklı olarak çılgına kadar gelmeyeceğiz abi. Zaten biz çılgına kadar geldik gördüğünüz gibi. Bu videoda çılgınları nasıl geçeriz onu göstereceğim. Bu e, çılgın bir ve ikiyi geçeceğiz bu videoda inşallah. Yanımda Ali Aslanlı var ve T R Demir diye bir arkadaşımız var. E, Demir Yavuz zaten videolarımın altına sürekli yorum atan birisi. Oradan zaten takip ediyordum kendisini. E, beraber çılgın bir ve ikiyi bugün çatır çatır geçeceğiz. Müthiş taktiklerimiz var. Yine ben El Primo'yu aldım. Kadroyu görüyorsunuz. Hemen daha fazla zaman kaybetmeden oyunuma geçiyorum. İyi seyirler ve iyi eğlenceler. Siz de bu arada like'ınızı atın. Haydi bakalım, şöyle girişimizi yapıyoruz. İnşallah çılgın birde bir sıkıntı çıkmadan geçeriz. Şu ana kadar her bir maç maksimum bir dakika sürdü arkadaşlar. Öyle taktik yapıyoruz ki şu anda. Şu an ben bu robota vurdurmuyorum mesela. Öyle bir olay var. Çünkü El Primo'nun bir aksesuarı aynı zamanda e, süperiyle birlikte resmen robot hareket edemiyor. Yani çok güçlü oluyor. Zaten göreceksiniz şu an video esnasında. Tabii ki bu biraz çılgın olduğu için diyecek bir şey yok. Yükleri bu arada ben alacağım arkadaşlar. Bize salacak. Aa, çılgının bu şeyini unuttum ben ya. Yere meteor atıyor değil mi bu? Valla şunu alacağım ama biraz riskli aldım. Tamam. Ya normalde şuna hiç vurdurmazdım ben. Ama işte o e, hem videonun girişi olsun hem şey olsun birazcık sıkıntı oldu. Şunu alayım, aynı zamanda robota da vurayım bir tane. Gördüğünüz gibi abi sekiz bit şu anda bizi öfkelendiriyor. Üstüne e, Pam de can taretini attım mı abi müthiş oluyor ya. Harbi söylüyorum, müthiş oluyor. Sen geçil bakalım şuradan. <laughs> Ya çok iyi ya. E, bir de El Primo'nun bu arada bende şey de var abi. Hızlı koşma yıldız gücü de var. Biliyorsunuz çılgın e, boss delirdiğinde ondan iyi kaçabilmek lazım. Kaçabilen birisi lazım. Ben de bunun için oyunun en hızlı karakterlerinden biri olan El Primo'yu tercih ediyorum. Aa, çok kötü oldu bu. Şu an görüyorsunuz hızlı koşuyorum. Neyse göstermiş olduk. Hala can iki yüz seksen bin mi? Reis ne yaptın ya? Bizim adamları sal bakalım. Sal bakalım. Güzel. Uçacak abi. Tamam. Sıkıntı yok. Atın abi taretleri seri seri. Seri seri. Bizimkiler maşallahı var. Sağlam oynuyorlar abi. Ya zıplayayım mı zıplamayayım mı diye arada kaldım. Kötü oldu bu. Neyse yüzde kırk dörde kadar düşürdük. Ee, bu arada bizim Ali maalesef sizlere ömür. Çünkü <laughs> çok yavaş bir karakter abi. Sadece hasar için alıyoruz. İşini yaptı ama şimdiye kadar işini yaptı. Şurada bu arada bir tane yük varmış. Ben bir an evvel yükleri toplamaya çalışıyorum. Çünkü en sonda işi ben bitireceğim yani.
Vallahi bizimkiler iyi dayanıyor. T R Demir falan helal olsun yani. Şöyle döne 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 döne. Abi siz toparlayın. Ben zaten en sonunda yargılayacağım bu robotu. Kaçarı göçeri yok. Biz çılgın biri bırak çılgın ikiyi geçeceğiz yani. Ne olmuş ki bunlar? Hop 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 hop. Tamam, çok güzel kurtardık. Bu arada Ali gene gitti. <laughs> Bu sefer boğa gibi üzerine sürdü şeyi, robotu. Şöyle geçelim abi kenara. Şu e, minyonları bir öldürseler bizimkiler bana kalmasa çok güzel olacak. Çünkü ben menzilli olan bir karakter değilim. Mesela şu şu anda e, sıkan benim baş belam. Hani ona karşı bir şey yapamıyorum. Çok uzaktan sıkıyorlar çünkü. Bizimkiler onu kesmesi lazım daha çok. Şu anda zaten e, otuz saniye var. Boss delirmeden bitireceğiz ya. Yok böyle bir şey ya. Harbi söylüyorum. Boss daha delirmeden bitireceğiz gibi. At bakayım demir şeyini. Canını atsan güzel olacak be koç. Hop şöyle alalım abi, güzel. Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Ben şöyle kenardan kenardan buradan geç, geçeyim abi ben. Çok güzel, çok güzel. Ee, şu anda bu arada son yedi saniye var. Robot deliremeden resmen bitireceğiz yani. Öyle bir durum var. Vallahi bu bizim için bir rekor olabilir. Bu kadar hızlı daha önce hiç bitirmemiştim. Hadi be. Vallahi çok iyiydi abi. Siz taktikleri gördünüz zaten El Primo ile birlikte. Yüklerin tamamını benim toplamam çok önemli. Çünkü kaçabilen kişi benim. Gördüğünüz gibi hiç ölmeden çok seri bir şekilde bitirdik. Ee, çılgın bir bu kadar basit işte arkadaşlar. Hemen çılgın ikiye geçiyoruz. Hiçbir yere ayrılmayın diyorum. Hadi bakalım. Haydi bire bismillah diyoruz. Girişimi yapıyorum abi. Çılgın iki ilk defa oynuyorum. Bu arada profilime daha önceden bakanlar da görmüştür. Ee, hep çılgın birde bırakıyordum. Ama bu kez dedim ki yeter ulan dedim. Biz de çılgın ikiye geçelim artık dedim. Seni bir zıplatalım. Vurma, vurma. Kimseye vurma. Çok güzel abi. Ben şöyle etraftan dolanmaya başlayayım şu yükü almak için. Üstünüze çekin robotu. Adamsınız. Vallahi yanınızdaki oyuncular iyi olursa tabii ki rahat ediyorsunuz. Ee, ama bütün yük, e, daha doğrusu büyük bir yük tabii ki El Primo'nun sırtlarında. Şu, sonuçta yüklerin hepsini topladığı için hiçbir şekilde ölmemesi gerekiyor. Şöyle geriye çekilelim. Öfkenin içerisinde vurabiliriz. Çekil abi. Çekil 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 çekil. Adamsınız. Gel bakalım. yüzde elli üçe düşürdük. Bu arada çok iyi abi. Öfkelenene kadar demiştim yüzde elli üçe düşürsek bizim için yeter. Al abi, al abi. yüzde kırk sekizdeyiz. Bu arada yavaş yavaş bizimkiler ölecek gibi. Ee, Ali, Ali gitti mi? Allah'ım ben gidiyorum. Allah kaç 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 kaç. <laughs> Ultiyi açtığım gibi geri kullandım ya. Bu çok kötü oldu benim için. Ve boss şu anda çıldırdı. Boss çılgına döndü ve ikisi birden gitti abi. Eyvah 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 eyvah. Şu an taktik maktik yok. Bam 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 kaçıyoruz. Ultim yok ya. Ultim yok ya. Bu çok kötü bir şey.
No, God!
Abi çok kötü takıldım. Duvara takıldım. Ya olmaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Hani kaç. Vın. <laughs> Vınla abi. Hiç kaçarı göçeri yok, vınla. Ah. Olacağı buydu zaten. Deliye dönme süresi de varmış daha bu arada. Oy çok fenaydı ama geçeceğiz abi, bunu göreceksiniz yani. Geçeceğiz yani. Kaçarı göçeri yok. Ve tekrardan girişimizi yapıyoruz. Wall iki. Deneme iki yapıyoruz abi. Hadi bakalım, bu kez başarılı olacağımızı düşünüyorum. Hani ilk defa çılgın ikiye geçmiştik. Hani bunun tabii ki bir sıkıntısı illaki olacak. Bu kadar basit olacağını düşünmüyordum zaten. Ee, hadi bakalım. Bundan sonraki serilerde abi çılgın üç, çılgın dört gitmeyi düşünüyorum. Bakalım yani inşallah bir sıkıntı çıkmadan hallederiz. Şimdi boss öfkelenmeden vurabildiğimiz kadar sağlam bir hasar çıkarmalıyız ki ileride bize sıkıntı çıkarmasın. Şunu alayım abi ben ortalık kızışmadan. Şimdi birazdan buraya bomba atmaya başlayacak. O zaman işte işlerimiz sıkıntıya girecek. Boss öfkelenmeden şu anda yine yüzde elli üçe mi düşüreceğiz acaba? Tahmin ediyorum öyle bir şey olacak diye. Allah çık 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 çık. Ulan bunlar beni sinek ısırmış gibi ısırıyor. Yani heh, tam yüzde elli üçe düşürdük. Ya bu nasıl bir denk gelmedir be. Şu robotu almak istiyorum artık arkadan vurup. Güzel. Bunu aldık. Ali ölme. Canım yok ya. Can lazım, can lazım, can lazım. Çok iyi Ali. Vallahi bizimkiler beni iyi koruyor. Harbi söylüyorum, iyi koruyorlar. bin dört yüz vuruyor. Abi kaçıncı bomba bu? Allah, ulti yok. Ulti yok, ulti yok, ulti yok. Bu arada çılgın ikiyi hiç denemeyen arkadaşlar illaki vardır aramızda. Onlar da bu sayede görmüş olacak. Boss çıldırdı abi. Şu anda canı yüzde yirmi. Çok iyi. Bu arada Ali'nin doğmasını bekliyorum bir an evvel. Allah! Elimden geldiğince ka- kaçacağım abi. Beni bol bol kaçarken göreceksiniz bu videoda. Vallahi duvar koymadı ya. Aşağılık adam. Bir dahakinde uçuyorum. Güle güle. Hani risk atamazdım daha fazla. Canım bayağı azaldı çünkü. Ee, şu anda kim öldü? T R mi öldü? Tam şu duvarın önüne geçsem çok iyi. Neyse bir iki tanesini tankladım en azından. Abi beni yaklaştırmıyor şu anda. Hadi abi doğun artık, doğun artık. Sıkıştım. Sıkıştım. Hadi. Üstüne çek şunu, üstüne çek şunu. Vurabildiğim kadar vurayım en azından. Allah'ım ya, yüzde on üç canı var. yetmiş beş bin. Abi o kadar çok gerildim ki şu anda, artık lütfen. Vallahi bu koçların sayesinde kazanacağım yani. Boss, Allahu Ekber, boss delirdi. <laughs> İlk defa görüyorum ben bu sarı boss'u. Allah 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 Allah. Uç. Piu.
Allah'ım kafama atma şu bombayı. Gözünü seveyim kafama atma. Hızlı koşmanın faydasını gördünüz mü arkadaşlar? iki bin. What? iki bin vuruyor. Allah. Vurun abi, vurun abi, vurun abi. Her doğduğunuzda iki üç tane vursanız yeter bize. Ben kaçabildiğim kadar kaçacağım yani şu anda. Başka bir amacım yok. Hadi gözünü seveyim, hadi gözünü seveyim. yüzde üçe düştüler. yüzde üçte kaybetmek istemiyorum. yüzde üçte kaybetmek istemiyorum. Hadi. Allah'ım iki bin iki bin vuruyor. Vurma. Hadi. iki bin doğdu. Abi yüzde üç canı var. Allah'ım. Allah'ım heyecan dorukta abi, heyecan dorukta. Ali de doğmak üzere şu anda, aynen doğdu. Biriniz kaçın abi, biriniz kaçın. Benim doğmamı bekleyin. Gördüğünüz gibi ben yine bayağı bir dayanabiliyorum. Hani bizimkilerin kaçıp benim doğmamı beklemesi lazım. beş saniye dayanamaz abi. Hayır, olamaz. Vol iki başarısız. Biz bunu geçeceğiz. Vallahi biz bunu geçeceğiz. Başka yolu yok. yirmi bin canla kaçtı ya. Hani yok böyle bir şey be. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrardan merhabalar. Vol üç diyoruz. Abi lütfen bu denemede başarılı olalım. Üçüncü girişimiz bu. Ee, hayırlısı diyoruz. Ee, çılgın iki gerçekten çılgın bire göre gayet zor. Hani çılgın biri resmen biz çekirdek çıtlar gibi geçtik ama çılgın iki hiç öyle değilmiş abi. <laughs> Söyleyeyim yani bunu size baştan. Geçmeyenler, geçmeyen arkadaşlar için bir bilgi olsun. Şu iki tane mıncırığı keseyim ya. Bir tane de orada var. Üç tane. Hani oyunun bana garezim var. Yine mi yüzde elli üçe düşürdük ya canını? Harbi söylüyorum, sanki ayarlamış gibi her seferinde yüzde elli üçe düşürüyoruz adamın canını. Ama bin bin vuruyor bu bana. Yükü de alayım. on birinci yükümüzü aldık abi. Şu anda on iki bin sekiz yüz cana sahibim. Can olarak çok çok iyi bir durumdayım. Hadi bakayım. yüz yirmi yedi binde canı var adamın. Şu anda delirmesine son on sekiz saniye. Bu kez en iyi gittiğimiz el diyebilirim abi. Elimiz alışmaya başladı iyice anlaşılan. Şunu da alayım. on ikinci yükümü de aldım. Güzel. Şu anda yüzde on beşe düşürdük ve daha boss çıldıramadı. Vallahi yapacak mıyız ya? Boss deliye dönmeden bunu öldürebilecek miyiz ya? Boss çıldırdı işte. Geliyor abi. Geliyor gönlümün efendisi. <laughs> Abi iki tane mi? Allah Allah. Üç tane düste var. bin yedi yüz hasar çıkarıyor. Eyvah. Eyvah diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Tamam. Bizimki de kurtardı. yüzde on bir canı var şu anda. Ben bayağı bir hasar vururum şu anda buna. Güzel. Abi kaç. Köşeye sıkışacağız anlaşılan. Şu anda altmış dört bin candan gidiyor. Çılgın ikiyi geçecek miyiz? İnşallah bu kez başarılı olacağız. Vol dört istemiyorum. Deneme dört istemiyorum. bin yedi yüz vuruyor. Allah'ım yüzde yedi. Kaç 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 kaç. Bizimkiler yatmaya başladı. Zaten Ali artık saniye bile dayanamaz. Hem çok yavaş, hantal bir karakter, hem de canları az şu anda. on üç bin yüz otuz cana sahibim.
Şu anda yüzde beş. Ben etraftaki mıncırıkları kesmeye çalışıyorum. Abi şurada da bir tane yük var. Allah, ikisi birden gitti. Geç kenara, geç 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 geç. Çok iyi abi. Zamanlama süper. Şu anda abi benim taktiğimi size hemen söylüyorum. Ben robota olabildiğince az vuracağım. Yani, e, robotla pek bir işim yok. Amacım kaçmak. Şu an zaten gördüğünüz gibi vurduğum gibi direkt bayıltıyorum yani robotu.
And his name is John C.
Falan yat lan. İşte bu. Çılgın iki temiz. Deneme üçte başarılı olduk. Neyse ki dörde gerek kalmadı. Emin olun ki birazcık daha e, soğukkanlı girebilseydik ilk denemede bile başarabilirdik. E, yanımızdaki arkadaşlar da tabii ki bu bir o kadar pro yani. Gerçekten tebrik ediyorum. Zaten T R Demir'in kupasını göstereyim şöyle size. E, yirmi bin beş yüz bunun kupası var. Ali'nin de on dokuz bin altı yüz şu ana kadar en yüksek kupası da yirmi bir bin beş yüz. Bu arada ben de yirmi iki bin sözünü yerine getirebilmem için her gün en az iki yüz üç yüz kupa kasıyorum. Zaten görüyorsunuz kupalarımı. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz bir like atıp, lan beğenmediyseniz de bir like atın ya. Gerçekten ilk defa Çılgın ikiyi geçtim. Şöyle profili göstermek istiyorum. Geçilen son boss etkinliği diyor. Çılgın iki. Dediğim gibi bundan sonra Çılgın üç, Çılgın dört böyle böyle ilerlemeyi düşünüyorum. Umarım ee, videomu beğenmişsinizdir. Kalın sağlıcakla. Bay bay.
Oh yeah, everybody now.